Merhaba sevgili İngilizce dostları. Ben İngilizce öğretmeniniz Volkan Öge. Uzun bir aradan sonra tekrar yepyeni bir İngilizce dersiyle karşınızdayım. Bu uzun süre boyunca İngilizce öneminden bir gram eksiltmedi. Hala hepimiz için İngilizce bilmek, İngilizce konuşmak çok önemli. Biliyorsunuz Zoom konferansları olsun, evde oturup yabancı filmleri ve dizileri izlemek olsun. Hepimizin İngilizceye muhtaç olduğumuz kesinlikle yadsınamaz bir gerçek. Peki İngilizcemizi nasıl daha iyi hale getireceğiz? Her şeyden önce her zaman söylediğim gibi tekrar ederek, pratik yaparak ve son olarak hatalarımızı irdeleyip, analiz edip, bundan ders alıp düzelterek. İşte bugün hayatımızın içinden bir örnekle izlediğimiz yabancı dizi ve filmlerin isimlerinin Türkçe'ye nasıl yanlış çevrildiğini ve devamında bizim ürettiğimiz yerli yapımların dünyaya pazarlanabilmesi için isimleri nasıl İngilizceye çevrilir, bu konudaki görüşlerimi ve önerilerimi sizlerle paylaşacağım. İsterseniz daha fazla beklemeden dersimize geçelim. Öncelikle son derece güzel bir film Sleepers. Hatırlarsınız daha sonra Suskunlar gibi bir remake yapılmıştı. Brad Pitt falan oynuyordu. Son derece iyi bir filmdi. Sleepers filmini Türkçe'ye Kardeş Gibiydiler diye çevirerek aslında büyük bir skandala imza atmışlardı hatırlarsınız. Çünkü bunun hiçbir alakası yok arkadaşlar. Bir şekilde bir alakası olsaydı, örnek vermek gerekirse Silvio and Tansu were sleepers dediğimiz zaman Silvio ve Tansu kardeş gibiydiler gibi bir anlam çıkması gerekir. Fakat böyle dediğimiz zaman aslında Silvio ve Tansu terliktiler gibi bir anlam çıkıyor. Çünkü arkadaşlar sleepers, sleeper terlik demek. Sleepers terlik demek. O yüzden anlıyorum, film izledikten sonra aa buna şimdi terlik mi diyeceğiz, ne alakası var diye düşünüp üzülmüş ve kardeş gibiydiler diyelim de aman gişeden düşmesin falan diye düşünmüş olabilirler. Halbuki İngilizceye sadık kalındığı takdirde Sleepers'ın karşılığı terlik. Yine çok önemli bir dizi. Hayatımızda çok önemli yer edinmiş bir dizi Breaking Bad. Yani biliyorsunuz ki bir kimya profesörünün işte parasız kaldığı takdirde mesleğini kötüye kullanmasını anlatan son derece güzel bir diziydi. Breaking Bad kötüyü kırmak anlamına geliyor aslında. Breaking ve Bad. Fakat bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, bu dizi Türkçe'ye hiçbir zaman çevrilmedi. Yani Türkçe karşılığı yok. Herkes bundan Breaking Bad diye bahsediyor. Aslında iyi de olmuş çünkü şu an baktığım zaman görebiliyorum. Muhtemelen Breaking Bad'i işte biraz böyle BKM kafasıyla işte çılgın kimyager ya da hocam ne yaptınız falan gibi bir şey de çevirebilirlerdi. Balon fontlarla yazılmış isim gibi. Neyse ki böyle bir çeviri olmadı ve biz bunu Breaking Bad olarak anmaya devam ediyoruz. Bir başka harika dizimiz Prison Break. Prison Break de Breaking Bad'deki aynı break aslında hapsi kırmak. Dersi kırmak gibi düşünün. Hapsi kırmak anlamına geliyor. Hapsi kır. Aslında tam olarak manası bu fakat yine bizim harika çevirmenlerimiz buna büyük kaçış demiş.
Yani herhangi bir Türk filmi, Türk dizisi gibi yapıştırmışlar. Diziyi şöyle bir izlemişler. Tamam işte hapishaneden kaçıyor bunlar falan filan demişler ve Büyük Kaçış gibi bir karşılık bulmuşlar. Çok üzücü, çok önemli bir dizi. Daha önce ben bu konuyla ilgili açıklama yapmıştım. Game of Thrones. Game of Thrones'da taht oyunları olarak çevrilmiş. Fakat arkadaşlar is eki, yani çoğul eki, Thrones dediğiniz zaman throne taht demek biliyorsunuz. Thrones dediğiniz zaman tahtlar oluyor. Game'de oyun. Yani buradan yola çıkarak aslında tahtlar oyunu olması gerekiyor. Game of Thrones. Onun yerine biz taht oyunları demişiz ki taht oyunları olması için Games of Thrones olması gerekiyordu. Artık bu kadar düşük seviyede bir İngilizce, yani konuyu konuşmak bile bana açıkçası üzücü geliyor arkadaşlar. Lütfen artık bu hataları yapmayalım. Peki bizim yerli yapımlarımız İngilizceye çevrilecek olsa ve bütün dünyadaki seyirciyle buluşacak olsa ne olurdu? Bu dizilerimizin isimlerini kim İngilizceye çevirirdi? Bu arkadaşlar mı çevirirdi diye düşündüm. Üzüldüm. Bu iş bu insanlara bırakılmaz diyerek ben bazı önerilerde bulundum. Az sonra sizle onları da paylaşacağım. Ama öncesinde ben İngilizcemi bu hale nasıl getirdim? Ben İngilizcemi bu noktaya nasıl getirdim derseniz her şeyden önce her zaman söylediğim gibi tekrar ederek, tekrar ederek, tekrar ederek. En etkili yabancı dil öğrenme metodu GNR doğal tekrar yöntemiyle siz de yabancı dili 12 hafta içerisinde akıcı bir şekilde konuşur hale gelebilirsiniz. 30 dakikalık ücretsiz eğitim için ayrıntılardaki linke tıklayabilirsiniz diyorum ve şimdi Türk dizilerimize geçiyoruz. Evet, bazı dizilerimizden başlayalım. Örnek vermek gerekirse biraz eskilerden başlayalım. Kavak Yelleri adlı, değil mi, hepimizin bir aralar çılgınlar gibi izlediği dizimizi Legends of the Fall olarak İngilizceye çevirebiliriz diye düşünüyorum. Çok etkileyici bir isim. Afişi çok güzel doldurur diye düşünüyorum. Çok da yakışır. Yine bir zamanlar Türkiye'yi kasıp kavurmuş bir dizimiz Aşk-ı Memnu. Bu dizinin de özellikle Orta Doğu bölgesinde son derece etkili olacağını, izlenme rekorları kıracağını düşünüyorum. Hala televizyonda yayınlandığı zaman insanlar deli gibi izliyorlar. Bunu da Love the Pleasant olarak çevirmeyi öngörüyorum. Çünkü Aşk-ı Memnu'da şimdi memnun sondaki neye gittiği zaman memnu kalıyor. Pleasant'tan da T'yi attığımız zaman pleasant gibi bir şey kalıyor. O zaman Love the Pleasant gibi bir şey oluyor. Yani bence aynı etkiyi yaratır diye düşünüyorum. Ayak işleri var. Son zamanlardan, değil mi? Son derece tatlı bir dizi. Foot Jobs.
olarak çevirebiliriz. Bence yine Hispanik bölgede çok ilgi çekici olacağını düşünüyorum Food Jobs isminin. Pera Palas var, çok konuşuldu. Pera Place, yani bunu tartışmaya gerek yok. Pera Place son derece etkili ve vurucu bir isim. Biraz yine eskilere dönelim. Zamanında değil mi hepimizin çayımızı kahvemizi alıp izlediği Bizimkiler adlı dizimiz var. Bunun remake de yapılabilir. Remaster edilerek de servis edilebilir. Bizimkiler dizisinde Ours olarak kendisini çok iyi anlatan bir isme sahip olacağını düşünüyorum. Tatlı Kaçıklar vardı. Saffet ve Rafet. Sweet Bananas. Bence perfect sound eden bir isim. Sweet Bananas ismiyle muhtemelen Mısır ve o oralarda hani hatta belki İspanya'ya falan da satılabilir. Çok başarılı olacağını düşünüyorum. Tekrar günümüze gelecek olsak 2-3 yıldır yine ortalığı kasıp kavuran bir dizi Masumlar Apartmanı. Burada hiçbir şekilde şüpheye, tartışmaya yer olmadığını düşünüyorum. The Apartment of the Innocents diyorum. Birebir bir tercüme. Masumlar Apartmanı da bu şekilde çok güzel gider. Süper Baba. Bu hiçbirimizin unutamadığı harika bir diziydi. Süper Baba'yı da ben şahsen yabancı platformlarda Sugar Daddy olarak görmemizin çok etkili olacağını inanıyorum. Büyük prodüksiyonlarımızdan Diriliş Ertuğrul, yani Ertuğrul Resurrection ya da Resurrection Ertuğrul gibi de düşünülebilir. Hani biraz Matrix gibi düşünecek olursak Ertuğrul iki nokta üstü Resurrection olabilir. Kuruluş Osman'da aynı mantıkla Installation Osman ya da Osman Installation diye düşünülebilir. Çok ses getiren bir başka dizimiz Bir Başkadır. Bir Başkadır'ı da Ethos diye çevirmişler. Ben ne alaka olduğunu inanın anlayamadım. İngilizce bile değil. Yani Ethos İngilizce bile değil. Ethos yerine ben Bir Başkadır için It's Another diye düşündüm. Aynı zamanda bir kafiyeli bir durum da var. Bir başkadır, It's Another. Yani kendim de çok güzel ifade eden bir isim olduğunu düşünüyorum. Bir Başkadır'ı yabancı platformlarda It's Another olarak görmek istiyoruz. Buradan yetkililere de seslenelim. Çünkü doğrusu bu. Son olarak da son dönemde zaten çokça bahsettiğimiz gibi. Birçok acemi buna like diyeceklerdir. Ama like kesinlikle ve kesinlikle gibinin enerjisini yansıtmıyor. Bence gibinin karşılığı kind of ya da biraz daha sokak İngilizcesi konuşmamız gerekirse kinda gibi bir şey olmalı. Yani gibi kinda olarak çok güzel satılır diye düşünüyorum. Evet değerli öğrencilerim, kıymetli İngilizce dostları. Bu hafta yine İngilizce konusunda inanılmaz yol kat ettik. Kilometrelerce yol kat ettik. Bundan sonrası size düşüyor. Bol bol tekrar yaparak İngilizcenizi çok daha solid bir hale getirmenizi ben buradan temenni ediyorum. Bir sonraki dersimize kadar yepyeni harika dizilerle size binge watch'lar diliyorum ve take care diyorum.